Tozlu Yaka'nın Ege'si yakışıklı Özgür Bey'le birlikteyiz.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Çok teşekkür ederim. Bugün çok özel bir gün Durul Bey için ama aynı zamanda öğrencisi olarak da sizin de heyecan taşıdığınızı biliyoruz.
Evet, e, mutluyum kendi adıma.
Neler söyleyeceksiniz?
E, Durul abi çok güzel bir e, eğitim merkezi mi denir artık, okul mu denir? E- eğitim merkezi diyorum şimdilik. E, bir eğitim merkezi açtı. Zaten ben kendisiyle bir süredir çalışıyorum ama bundan sonra burada çalışıyor olmak da e, beni mutlu etti çünkü bayağı güzel bir ambiyansı var, keyifli bir yer.
Evet. Biz e, Durul Baz, evet biz Durul Bazan'ı oyuncu olarak tanıyoruz.
Mutluyum.
Hoca olarak biraz sizden dinlesek nasıl bir hocadır?
Vallahi ya bana sorarsanız çok iyi bir hocadır ama benim haddime midir onu tartışırız. Ee, ama şöyle söyleyebilirim. Ben kendisiyle iki senedir tanışıyorum ve son bir buçuk senedir çok yakından, e, hem hocam hem abim. E, çünkü sadece hoca olarak göremiyorum. Çok babacan bir kişiliği var. Çok cana yakın. O yüzden bana sorarsanız mükemmel bir hoca. Ama e, tabii ki ben bunun e, ne, ne, <laughs> ne derler?
Nasıl açıklayacağını, nasıl bir cevap vereceğini bilmiyorsunuz.
Ya bunu ben e, belirler, bunu ben karar veremem. E, ama bana sorarsanız mükemmel bir hoca. Bunu söyleyebilirim.
Harika. Peki e, sezona yazın başlayan bir dizi olarak başladı ve ama şu an sezonda da devam ediyor. Muhteşem bir gençlik dizisi aslında.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceksiniz? Hayatında neler değişti? E, birçok fan kitlen oluştu. Şu an hayranların da bu röportajı deli gibi de bekliyorlar aslında.
Sağ olsunlar.
Neler söyleyeceksin bu süreçle alakalı?
Neler söyleyeceğim? Hala devam ediyor bu arada. Dediğiniz gibi yazın başında başladık. Ee, öncelikle çok mutluyuz çünkü bir yaz işi olarak girdik ama sezona devam ediyoruz ve e, güzel bir kitlemiz var. Ee, her hafta bizimle birlikte seve seve izliyorlar. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Ee, benim için çok güzel bir e, fırsat kendimi e, sektöre ve halka tanıtmam adına. Ben çok mutluyum o yüzden kendi adıma. İşte hala şu an çok güzel gidiyor. O yüzden mutluyuz.
İnşallah yolunuz açık olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.